Tillo'ya giderken yol güzergahında. Burası neresi çocuklar?
Kaşyazı köyü.
Kaşyazı'ya bağlı Döşnük köyü mü?
Evet.
Maşallah çocuklar.
Herkese bizden selam söyleyin.
Kime mesela?
Mesela bizi izleyecek olanlara, ailemize mesela İstanbul'dalar.
E,
Başka? Hadi bakalım.
amcalarımıza.
Hadi bakalım, hadi kim selam yollamak istiyor?
Amcalarımıza. Amcalarımıza.
Bu kadar mı?
Dayılarımıza.
Dayılarımıza, teyzemize,
Teyzeme,
Adın ne senin?
Yasin Ok.
Yasin.
Evet.
Soyadın?
Ok.
Ok.
Evet.
Evet, Yasin ol.
Yasin. Dersler nasıl?
İyi valla.
Güzel mi?
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Altı B.
Altıncı.
Neyle geçtin?
Ee, daha yeni geçtim. Beşte teşekkürle geçtim.
Çak beş. Çak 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 sağ elinle. Sağ elin. Sağ. Bir dakika, sağ hangisi?
Onlar sana da bilmiyor.
E niye onunla çaktın? Peki. Kızlar, okula gidiyor musunuz? Bir dakika. Kaçmayın. Şimdi derler ki köy yerinde kız çocuklarını okutmuyorlar. Yalan mı söylüyorlar?
Ya.
Doğru söylüyorlar.
Okuyorlarmış ama.
Bazıları
Ama
Okula gidiyor musun?
Evet.
evet, herkes
Ne okuyorsun?
Kitap okuyorum.
Hayır, bir saniye. Kaçıncı sınıf?
Altıncı.
Altıncı sınıf. Peki idealin nedir? Hedefin nedir? Okuyup ne yapacaksın sen?
Öğretmen.
Öğretmen. Branş peki hangi, ne öğretmeni mesela?
Mesela Tuğba hangi meslek? Ee, mesela matematik mi?
Aa.
Yoksa Türkçe mi?
Peki sen?
Ben Türkçe öğretmeni olacağım.
Türkçe öğretmeni olacaksın.
Ben savcı olacağım.
Evet.
Ne olacaksın?
Savcı.
Savcı ne iş yapar?
Bir izin aldı bir yere mesela operasyona yaparken oraya giderler.
Operasyon yaparken
Onun için.
hayır, izin belgesi alıp e, operasyon yaparlar. Yoksa yasaktır. E, bilmem.
Ceza keser.
Yani polisler bir yerde arama yaparken savcılıktan izin kağıdı alması gerekir.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Savcı da bu izin kağıdı veren makam mıdır?
Evet.
Sadece bu mudur?
Yok.
Evet.
O zaman sen hemen savcı ne iş yapar öğreniyorsun.
Tamam.
Tamam mı ya?
Söz mü? En kısa zamanda.
Söz. Erkek sözü.
Erkek sözü hem de. Bravo. Aa, ne kadar tatlı bir kız bu. Maşallah. Ne yemiş böyle?
Çikolata.
Çikolata yemiş. Hepiniz benim diyor. Kardeş misiniz hepiniz?
Yok.
Senin adın ne?
Sercan.
Kardeşine sen mi bakıyorsun?
Hı hı.
Ablalık yapıyorsun.
Hı hı.
Ne yapıyorsun mesela?
Mesela gezdiriyorum.
Hı.
Mamasını veriyorum. Giydiriyorum. <laughs> Ha, annem de
Bunların hepsini sen yapıyorsun.
Böyle gidin o dağın üstüne güzel kez.
yapıyor.
Peki kaç kardeşsiniz siz?
Dört.
Dört. Sen kaçıncısın?
Ben ikinciyim.
İkincisin.
Hı hı.
Senden sonra iki tane küçük daha var öyle mi? Peki bunun bir küçüğü daha var mı?
Ha, bunun büyüğü var.
Bu en küçüğü.
Hı hı.
Adı nedir?
Sakine.
Sakine. Ah lelele Sakine. Çimo gittin tütüne. Çocuklar kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere. Gel bakayım gel. Senin adın nedir?
Ömer.
Ömer.
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun sen?
Bir.
Bir.
Evet.
Okulda ne öğrendin sen?
O kadar.
Heh. Ömer yazmayı öğrendin mi?
Evet.
Yazabiliyor musun Ömer?
Evet.
Hangi harfler var Ömer'de?
El yapıyor.
Yok, hangi harfler var? E nasıl yazıyorsun peki?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Hangisine? Bu. Sence? Bak bu mikrofon bizim kamerayla ikimiz arasındaki konuşmayı kaydediyor. Daha sonra yayınlayacağız. Olur mu? Adını bilmiyor bu.
Ee, tay, e, Çaçul. Yok hayır.
Nedir ismi?
Ee, Tayfun. Tayfun.
Tayfun. Ondan önce ne dedin sen?
Bana.
Sen ne dedin ondan önce?
Tayfun.
Tayfun dedin. Peki. Senin niye kıyafet farklı?
Be, e, benimki.
Hiç öğrenci hali yok ama öğrenciyim deme sakın.
Evet.
Öğrenci misin yoksa?
Sabah.
Sabahçıyım ben.
Sabahçısın.
Heh.
Şimdi ne geziyorsun burada?
E, şimdi kardeşimi getirmiştim.
Hı.
Okula.
Kardeşini getirdin.
Heh.
Sen kaça gidiyorsun?
Sen yediye.
Yediye gidiyorsun. Tillo. Yani diğer adı nedir buranın?
Gölyurt.
E, Gölyurt.
Gölyurt. Gölyurt nasıl bir yer? Seviyor musun?
Güzel.
He, güzel.
Güzel. Seviyorsun.
He.
Peki okulunu seviyorsun.
Okulunu seviyorum.
Peki Adıyaman'a gidiyor musun sen?
He, bir. He, gidiyorum.
Adıyaman'a
Gidiyorsun. Adıyaman'ın haricinde başka hangi şehirlere gittin? Gittin mi herhangi bir şehire?
çok ya, Adana, İstanbul.
He.
He he. Peki hangi şehirde yaşamak istersin?
Burada.
Hangi şehir?
Evet.
Ya. Konya. Ne
Nerede?
İstanbul.
Neden İstanbul?
Yok, ben istemem.
Çok çok güzel bir şehir olduğu için.
Neyi güzel? Mesela İstanbul'un neyini beğeniyorsun?
Görmediğim için çok.
Ha, görmediğin için güzel.
Evet.
Ankara'yı da görmedin. Gördün mü Ankara'yı?
Yok, Adana'yı sadece gördüm.
E, o zaman Ankara da güzel olabilir. Göremediğin her şehir güzel olabilir.
Evet.
Sen nereyi istiyorsun?
Burası iyi.
Burası iyi. Bravo. Sen?
İstanbul iyidir de şu şey yani aynı yerlerde ama şey daha tarihi eserler çok var. Mesela yere batan eski tarihi eserler yani o olduğu için daha İstanbul güzel olur.
Yani
Üstelik şimdi e, insanı çok.
İnsan nereye gitse memleketini hep özler.
Ama havası
İnsan nereye gitse memleketini özler.
sen Galatasaraylısın bir de.
Evet.
Belli, sevimsiz belli. Fenerbahçeli yok mu aranızda?
Benim.
Bak belli. Bak ne kadar sevimli çocuklar. Sen de ama Fenerbahçeli Alex'e benziyorsun ya.
İyi de top oynuyorum.
Benzemiyor musun?
Yok.
Peki futbolla aran nasıl senin?
Çok iyi.
Çok iyi. Mesela ileride futbolcu olmayı hiç hayal ettin mi?
Evet.
Düşünüyorsun. İleride futbolcu mu olmak istiyorsun?
Evet.
Peki mevkin?
Forvet.
Forvet, golcüsün. Sende zaten bir gol makinesi tipi var. Gözlere bak.
Messi gibi oynuyorum.
Kim gibi?
Messi. Lionel Messi.
Kim diyor bunu Messi'ye benzediğini? Aynı mı?
Belki diyor.
Kendin. Bak efendim hemen ben burada işte benim futbol tarzım Messi'ninkiyle aynı diyen bir kardeşimiz var. Tillo'da yani efendim Gölyurt'ta. Peki hangi takımda oynamak istersin?
Chelsea.
Chelsea. Messi'ye benziyor Chelsea. Doğru söylüyor. Adıyamanspor düşünmez misin?
Yok. Çok düşük bir takım. Çok düşük bir takım.
Çok düşük bir takım. Fenerbahçe?
Yok. Düşüşte.
Düşüşte. Galatasaray?
O da düşüşte.
E Chelsea de düşüşe geçerse?
Olsun, bir şey olmaz.
Olsun, Chelsea olsun. Neden Chelsea peki?
Chelsea oyuncularıyla iyi, bir de teknik direktör.
Kim teknik direktörü kimdir Chelsea'nin?
Biliyordum da unuttum.
Sizin bu aşağı köylüymüş galiba teknik direktörü.
Yok.
Nereli?
İngilizdir herhalde.
İngilizdir herhalde. Hangi futbolcular var?
Drogba, Anelka, Essien, Joe Cole. Çok var.
Çok var. Peki takip edebiliyor musun maçlarını, Chelsea maçlarını?
Evet.
En son ne yaptı? En son hafta?
En son fark e, Manchester City'ye bir sıfır yenildi.
Yenildi. O da düşüşe geçmiş.
Yok, yine lider.
<laughs> Peki.
Her hafta.
Tebrik ediyorum seni.